Evet arkadaşlar. Bugün biraz hastayım, konuşamıyorum, sesim gelmiyor. Videolarda sesli konuşmaya çalışacağım. Burnum tıkandı. Sesim falan full gitti. Neredeyse. Neyse. Bugün Atak Kristal, dün Atak Kristal hakkında bir video yüklemiştim. Lütfen yorum yazın yani videolara yani. Lütfen yorum yazın şuna. Yani videolara yorum yazın hadi. Belki küfür edersiniz. Küfüre bile razı oldum artık yani. Hiç yorum yazmıyorsunuz. otuz bir tane ilk videom birkaç gün, üç gün önce üç günde otuz bir görüntülenme aldığı için saçmaydı gerçi o. Onu gülmek için açtığınızı biliyorum. Lütfen yorum yazın yani. Şu an çok kulağım kaşınmaya başladı. Böyle hastayım. Bayağı bir hastayım yani. İşte o, o çocuk var ya, o çocuğa siz sevmeyin. O çocuğa hatta ben Dersit Boy T R diye bir çocuk göstermiştim ya size. O çocuğa ben bok gibi kanalı var, kanalına sıçayım falan dedim. Çünkü hiç güzel video yüklemiyor. Bir gerizekalı ben demeyeceğim yüklemiyor. Gerizekalı not defterine kullanıyor. Lanet olsun yazıyor sonunda. Yapamıyor çünkü. Yapamıyorsan niye yüklüyorsun o zaman videoyu? Başka video çek, yaptığında yüklersin. Yani bu aynı şey içine benzer. Hani video sonunda çıktı. Aa, bunu kullanamam ben bu videoyu. Başka video çekersin. Mal. Öyle o şekil bir şey yazmıştı. Atak Kristal çocuk dedi ki gitmiş bana laf sokuşturuyor çocuk. Her neyse mal. O çocuğa o videoyu izleyin çünkü o çocuğa küfürlü mesajlar yazın yorumda. Yani benim hayran ve bana da, da yorum yazın yani. Kanalım bok gibi değil. <laughs> Neyin şu oyunu çek, şu oyunu çek. Lütfen deyin yani. Yorumsuzluktan bir abone. Bir abonem var. O aboneye bir tane arkadaşım var. Şimdi dedim Seçkin Oyuncu. Onun kanalına abone olun. Abone olmadan da bana gelmeyin. Bana bir şey yazmayın.
İleride çok güzel oyunlar çıkacağım. Yani ben de bir full sürümünü almak yerine oyun satın alacağım artık. Garry's Mod satın alabilirim. Çok fazla oyunlarımın fikri hakkında bir şey yok Steam'den. Ve ben oyunlarımın Minecraft çekebilirim. Minecraft müthiş olur. Ama satın alacağım onu elbet. yirmi euro. Ucuza da vardır. Aslında ucuzdur. Fazla pahalı değildir. Ama kendi sitesinden orijinal alırsanız sevinirim. Yani orijinalini alın. Yani siz böyle benim ilk başta benim çektiğim dandik yani internetten indirme bir şey. Yani dandik korsancıydım, artık paralı oyun çekmeye başladım. Çünkü şunu öğrendim. Parasız oyun alırsanız zevki çıkmaz. Kendinize bir tane his oluşur. Acaba adamlar beni bulur da öldürür mü? Yani nasıl desem size anlatayım yani. Anlatayım yani size. Mikrofonu bilgisayarın hoparlörüne daha doğru konuşunca daha fazla ses geldiğini fark ettim. Bir daha öyle konuşuyor. Dur bir saniye. Yani demek istedim yani düzgün video çekmek. Yani çocuğun hiç bilgi paylaşımının olması seni ilgilendirmez diyor. Her neyse çocuğa fazla kafayı taktım. Mal bebe. Şu an içimden seviyorum o çocuğa. Kınıyorum. Yani nasıl desem? Yani paralı oyun çekin siz. Özellikle Minecraft'ta çok bedava indiren var. Çünkü oyun biraz pahalı. Fazla ucuz olduğu söylenemez ama ben para biriktirip alabil alabileceğimi bildiğim için alacağım. Ve sizlerle ileride videolar çekeceğim. Hatta şimdi çekeceğim. Bu videoyu yayınladıktan sonra o kayda başlamış olmam lazım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve yorum yazın. Yorum en önemlisi, sonra abone. Bir de like. Sizden sadece üç şey istiyoruz. Bu kadar zor mu arkadaşlar? Lütfen abone olun. Yorum daha önemli aslında. Çünkü eksiklerimi söylerseniz sevinirim.
Çünkü ben daha çok küçük bir çocuğum yani. Velet bebek diye demiş artık kristal malı bana mal. Hı. Mal. Kanal açmıyor, sonra bana şey diyor. Yorum açmak için as aslında yoruma abone olmak için açmış olabilirim. Ama kendisi tam bir maldır arkadaşlar. Yani. O çocuğu sevmeyin. Sevmeyin o çocuğu. Atacak küfür mesaj yazın neyse. Ben öyle küfürbaz olmak istemiyorum şimdi. Sizin gözünüzü canileşemem. Ee, nasıl desem ve videolarda tepede Bandimcan şeyi çıkıyor. Bu mal Bandimcan kendi reklamını yapıyor. Aa bak bu çocuk bizim bedava sürümümüzü kullanıyor. Hadi onun şeyini şey edelim. Reklam veriyorlar yani. Şu Bandimcan en sevdiğim şey yani. Bedava sürümü böyle kısıtlı. Dediğim gibi yediden ondan fazla yapamazsınız. Onda duruyor direkt. dokuza dokuz. Ondan bir saniye önce duruyor. on saniye diyor ama. Orada izlediğinizde size on dakika gösteriyor. Her neyse. Siz bana oyun önerin. Ve nasıl desem arkadaşlar nasıl desem kanalda hiç gelir kaynağımız kaynağımız yok. Hiçbir yerden gelir elde edemiyoruz. Para gelmiyor. Ama ileride belki bu sorunu çözebilirim yani. Bir tane site kurarım. Site linkini veririm belki. İleride tabii çok uzun sürebilir. Yani buradan söyleyeyim size, uzun sürebilir. Bu arada bağış, bağış, bağış yapabilirsiniz. Bağış değil de yani. Yani veya bir şey söyleyeceğim. Videolarda ben belki reklamları açabilirim. Bir şey AdSense hesabımı hesabım yapınca tabii annemin annem ve ebeveyn izni gerekiyor bende. Çünkü küçük olduğum için on sekizde. Yani ve bu arada bir şey söyleyeyim. YouTube'da kimse kimsenin lafına karışamaz. Yani benim göreceğime göre. Hatta Kristal yaptığı tam tersi. Boyunun lafını söyle diyor. Sana ne? Sanki sana dedik. Dersin boy T R dedim. Neyse. Ben reklamı açarım ileride.
Sonra ben bayağı bir para kaz- kasarım. Kasarım derken yani kendi emeğimi. Böyle kod yazarak falan değil, hacker. Tamam, kendi emeğimi. Sonra bu size bağış yapabilirim.